Farklı Pencere kanalından herkese selamlar. Bugün sadece zeki insanların bulabileceği dedektif bulmacalarını derledik. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Zenginin öldürülmesi. Pazar akşamı George Smith öldürüldü. Evinde beş kişi vardı. Bay Smith'in karısı, kişisel aşçıları, uşak, ev hizmetçisi ve bahçıvan. Hepsi dedektif Stevens'a o gece ne yaptığını anlattı. Bayan Smith, şöminenin yakınında kitap okuduğunu, aşçı kahvaltı yaptığını, kahya, oturma odasındaki işçilere talimat verdiğini, hizmetçi bulaşıkları yıkadığını, bahçıvan serada bitki suladığını söyler. Tüm konuşmalar bittikten sonra dedektif katili yakalar. Sizce katil kimdir? Katil aşçıydı, çünkü akşam vakti kahvaltı yaptığını söyler. Dedektif de bundan şüphelenir ve katilin aşçı olduğunu anlar. Ölümcül yolculuk. Bay ve Bayan Clyde, beraber dağlara çıktı, ancak iki gün sonra Bay Clyde, eve yalnız olarak döndü. Polise gidip Bayan Clyde'ın dağdan düştüğünü söyler. Ertesi gün dedektif Bay Clyde'ın evine gidip onu cinayetten tutuklar. Bay Clyde suçunu itiraf eder ve nasıl bulduğunu sorar. Dedektif, sadece bir seyahat acentesini arayıp, bazı bilgiler edindiğini söyler. Seyahat acentesi, dedektife ne demiş olabilir? Seyahat acentesi, Bay Clyde'ın, gidiş için iki bilet aldığını ama dönüş için bir bilet aldığını söyler. Yalancı. Bir adam, polise, eve geldiğinde eşinin cesedini salonun ortasında bulduğunu söyler. Adam silahın her zaman çekmecenin gözünde olduğunu ve karısının alıp intihar etmiş olabileceğini söyler. Ancak polis, hemen adamın yalan söylediğini anlar ve adamı tutuklar. Sizce polis nasıl anlamış olabilir? Polis, adama bakınca adamın kemerine takılı boş bir tabanca kılıfı görür, bu da onun silahı yanında taşıdığını gösterir ve yalan söylediği hemen ortaya çıkar. Mahkum. Bu üç evden birinde kaçak bir mahkum saklanıyor. Dedektif drone yardımıyla bölgenin fotoğrafını çektiğinde mahkumun hangi evde saklandığını tespit etti. Sizce mahkum hangi evde ve dedektif bunu nasıl tespit etti? Mahkum, A evinde saklanıyor. Çünkü arabayı kolay kaçabilmek için yolun hemen yanına park etmiş. Bay James.
Bay James odasında ölü olarak bulundu. Bay James'in kaldığı odada pencere yoktu ve kapısı kilitliydi. Kilidin anahtarı sadece dört kişide vardı. Dolayısıyla dedektif de bu dört kişiyi sorguya çekti. Hizmetçi Sofya, odaya Bay James'i kaldırmaya geldim ama onu ölü olarak görünce çığlık attım ve evdeki diğer kişileri çağırdım dedi. Kahya John, sesi duyduğumda odaya doğru koştum, ışığı açtım ve Bay James'i boğazında bir bıçakla gördüm der. Sarah da odaya John ile birlikte geldiğini ve o ışığı açtığında her yerin kan içinde olduğunu söyler. Aşçı Jack ise o sırada kahvaltı hazırladığını ve hiçbir şey görmediğini söyler. Sizce katil kimdi? Katil Sofya'ydı, çünkü odaya girdiğinde ışıklar kapalıydı. Dolayısıyla eğer onun ölü olduğunu bilmiyorsa onu görüp çığlık atamazdı.